Herkese merhaba. Bugünkü paylaşımımda önceki paylaşımlarımdan farklı olarak ilk defa bir video analiziyle karşınızda olacağım. Bist yüz analizini birlikte incelemeye çalışacağız. Basit yöntemlerle trendin yönünü anlayıp bundan sonraki hareketlerde nereye doğru yön alabiliriz, o olasılıklar hakkında fikir paylaşmaya çalışacağım ve e, küçük yatırımcıların şu anki piyasaya bakışı nasıl, fırsatımız kalırsa birazcık da onun hakkında yorum yapmaya gayret ederiz. Paylaşımın çok fazla eğitim içeriği gibi olmasını arzu etmiyorum şu an için ama e, minik bir giriş yapıp e, piyasanın yönünü anlamak için, e, trendin ne olduğunu anlamak için minik bir bilgilendirme yapalım. Akabinde analizimize devam edelim. Şimdi fiyat hareketlerinin yeni tepeler ve yeni dipler yapıp yoluna devam ettiğinde, daha doğrusu daha yüksek tepeler ve kendisinden daha yüksek dipler yaparak devam ettiği e, fiyat hareketine yükselen trend. Tam tersi yeni dip, yeni tepe, yeni dip, yeni tepe, yeni dip şeklinde silsile olarak devam eden hareketlerde ise tepelerin daha düşük olduğu örneklerde de düşen trendten bahsediyoruz. Bir de piyasanın konsolidasyon süreci yatay bir süreçte olduğu örnekler olabilir. Bu düşüş veya yükselişte de mümkün. Ee, yukarıdan bir düşen hareketin devamı olarak şuradan örnek olarak göstermeye devam edelim. Piyasa bir düşüş hareketi gerçekleştirdi. Akabinde şu şekilde bir yatay hareket gerçekleştirdi. Aşağı veya yukarıya doğru yönünü devam ettirebilir. Yani buradaki bu çizgiler ile bu durumu anlatıp geçmek en basit olanı, fakat grafik üzerinde bu durumu anlamlandırıp, hele ki piyasada yatırımcıysanız, bir emtiaya sahipseniz ve o emtia üzerinde analiz yapmaya çalışıyorsanız iş bambaşka bir boyuta geliyor. Şimdi kabaca e, trendler hakkında minik bir bilgilendirme yaptıktan sonra karşımıza hiçbir indikatör kullanmadan bir ham grafiği aldıktan sonra bu fiyatın yükselen bir trendde mi, yatay bir trendde mi, artık yönünü nasıl olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi bist yüz analizine baktığım, grafiğine baktığımızda Ee, öncelikle bir haftalık büyük resimde bakmayı ben tavsiye ederim. Akabinde periyotları düşürerek anlamlandırma, e, işlem açma veya işlem kapatma noktalarını da daha kısa periyotlarda yapmayı ben kendim uygun görüyorum. Ee, şimdi herkesin görmüş olduğu burada açık tepeler, dipler dediğimiz örnekler mevcut. Şurada grafiğin geçmişinden baktığımızda yukarı diyoruz bir tepe, aşağıda bir dip. Şimdi herkes şöyle bir dip ve tepe yapmış olacak. Burası ta yani trendin dönmüş olduğundan bahsedebilmemiz için buradaki dibi mi alacağız? Yani biz ta yukarıda bir M C I'ye sahibiz veya yeni alım yapacağız. Trendin döndü diyebilmek için aşağı üç bin altmış seviyelerine kadar bekleyeceğiz mi? Bu aşamada çeşitli yöntemler var arkadaşlar. İşte fraktal yöntemleri var. İşte tepe veya dip olarak kabul edebileceğiniz, piyasada genel kabul edilen, e, örnekler var. Benim uyguladığım esasında iki yöntem, yani bir fraktal yöntemini kullanıyorum. İkinci olarak da, e, yani soldaki ve sağındaki mumları analiz ederekten, yani şöyle bakalım. E, şimdi şuradaki bir tepe mumu var. Tepe mumundan sağında ve solunda ki mumlardan daha yüksek seviyede. Bunu bir tepe olarak kabul edebiliriz. Aşağı doğru geliyorum. Yukarıdan aşağı doğru. Şimdi şuradaki örneğimizde burada bir haftalıkta bir dip seviyemiz var. Solundaki mumdan daha düşük, sağındaki mumdan da daha düşük seviyede. Buradaki örneği bir dip olarak ben kabul e, ediyorum örneklerimde. E, altına geçmesi durumunda trend acaba değişmeye mi başlıyor diye basitçe kendime sorguluyorum. Çünkü bir düzeltme hareketinde de burası, bu seviyenin altına geçebiliriz. Haftalıkta bu analizi yaptıktan sonra burada bir tepemiz vardı. Akabinde burada bir dip olduğunu belirttim. Buraya bir minik bir trend atalım. Şurada da e, şu tepeden önce gelmiş olan son tepemizi de belirlemiş olalım. Burada da bir yeni bir tepemiz var. Şimdi yeni tepemiz burada, son tepemiz diyelim. Sağındaki ve solundaki mumlardan en yüksek seviyedeki noktamız burası. Akabinde burada bir mavi trendle işaretlediğimiz dip bölgesi var ve yeni tepe var. Bu tepeden sonra artık yeni bir haftalık periyotta ne olmamış? Yeni bir Tepe gelmemiş. Fakat burada bir yeni dip bir fitil var. Akabinde yeni daha düşük bir tepe, daha düşük bir dip. Artık piyasada sanki bir şeylerin değişebilme ihtimalini gündeme getiriyor. Şimdi burada artık e, piyasa birazcık karışmaya başlıyor. E, işlem yapmanın zor olduğu, yön tayin etmenin zor olduğu, almanın da keza satmanın da, kol kesmenin de zor olduğu dönemler. Şimdi hatırlarsınız ki bu mavi trende ilk geldiği günlerde ve akabinde geldiği bir tepki bölgesi vardı. E, piyasadaki teknik analiz yapan herkesin çizmiş olduğu bir trend bölgesi vardı. Yani şu trend, şu düşen trend kırıldıktan sonra işleme girilir. Ben bu trend kırılmadan işleme girmem şeklinde görüşler hakimdi piyasada. Şimdi piyasa yapıcı da market maker, piyasa yapıcı artık pala ne derseniz piyasa yapıcı diye isimlendiriyorum ben. Buradaki piyasa yapıcı da sizin düşüncelerinizin tam tersine, yani sizi tuzağa çekip tam tersi hareketine başlayabilecek yapıyı kendisi için oluşturmaya gayret eder. Burada da ben öyle bir tuzak yapısının e, kurulduğunu düşünüyorum. Burada herkes e, trend kırıldı diye, düşen hat kırıldı diye bir alım yönünde pozitif bir düşünceye yönelmiş oldu. Keza şuradaki dipten almayan kişiler burada trend kırıldı diye belki de alım yaptı. Arkadaşlar, piyasa yukarı çıkacaksa aşağıda tuzak, aşağı düşecekse de tepede tuzaklar bolca gözükür. Peki biz bu tuzağı yakaladık diyelim, varsayalım. Ee, nasıl hareket etmeliyiz? Bundan sonra yön ne tarafa doğru gider? Şimdi endeks üzerinden bunu yorumlamak istediğimde şimdi öncelikle düşüşün bir e, itki yapısıyla mı düştüğü, beşli bir yapıyla mı düşüyor, işte belki burada bir üçgen düzeltme mi çevirecek ya e, kompleks bir düzeltme mi çevirecek? Bunu anlamak veya şudur demek yüzde yüz doğru olmuyor, olmayabiliyor. Ee, şimdi benim buradaki bakışım şurada bir üçlü bir hareketimiz var. Akabinde şurada günlük modda içerisindekini düzeltmeleri, yani üçlü bir yapı çok gözükmeyen bir yapı. Burada tekrar şöyle bir düşen bir yapımız var ve tuzak. Şimdi burada bir en azından beşli bir yapı yokmuş gibi gözüküyor. Tam detayını e, içerisine geçip Etiketleme yapmak biraz zor gözüken bir yapı. Uğraşılsa yapılabilir. Fakat şuradaki tuzak yapısından sonra benim dikkatimi çeken bir durum var. Şimdi öncelikle burada bir üçlü bir düşüş var. Üçlü düşüş akabinde sıfır yedi yüz seksen altı düzeltmesi, sıfır yedi yüz seksen altının üzerine geçen bir düzeltme. Bu düzeltmeden sonra bir düşüş ve akabinde gelen yükseliş nizami sıfır altı yüz on sekiz seviyesi bölgesinden gelen bir yapı. Şimdi ben buradaki yapıda esasında, e, birazcık daha şöyle bir yapı olsa daha güvenilir olabilirdi. Burada yeni bir çift tepe, akabinde bir düşüş, daha düşüş yönlü piyasanın gideceğinin bir göstergesi olabilirdi. Yani şurada da bir iç tuzak. Yani şurada bir yeni seviyemiz oluşmuştu. Akabinde şöyle bir geliş, buraya bir yeni bir tuzaklama, şöyle bir hareket görmek piyasanın daha fazla aşağı yönlü gitmek istediğini belli edebilirdi. Fakat şuradaki sıfır yedi bahsetmiş olduğum sıfır altı yüz on sekiz seviyesi her şekilde benim için tedirginlik vereceğim, veren bir yapı var. Peki buradan nelerle karşılaşabiliriz? Şu an yeni tepeler alamıyoruz maalesef endekste. Peki şimdi burada bir Fibonacci araçlarımızdan hedef aldığımızda ortaya çıkan yapıda e, burada bir eğer impulsif hareket söz konusu olursa şu şekilde hareketin gerçekleşmesi mümkün olabilir arkadaşlar. Ee, olasılıklardan bir tanesi. Peki burada bir flat düzeltme söz konusu olabilir mi? Yani bu flat düzeltme diyebilmek için de işte A dalgası, B dalgası, C dalgası hepsinin, hepsinin kurallara uyumlu olması gerekiyor. Şu an için o kuralların e, çalıştığını veya doğruluğunu yapmıyoruz. Sadece Fibonacci rasyolarına göre olabilecek olasılıklar hakkında yani konuşuyoruz. Yani burada bir üçlü hareket akabinde gelen bir C dalgası dediğimiz dalga oluşması durumunda bir altı yüz on sekiz bölgesi üç bin beş yüz yirmiler mümkün gözükmekte. Şimdi şöyle bakalım. üç bin beş yüz yirmilerde şuradaki herkesin tepe olarak kabul ettiği bir bölge. Ama şu anki küçük yatırımcı bu bölgeyi, e, pek mümkün görmüyor bence. Peki teknik olarak mümkün mü? Yani bizim kenarımızda A planı, B planı, C planı farklı alternatiflerin yer alması her zaman faydalıdır. Bu böyle olacak, kesin böyledir demek e, ben çok sağlıklı görmüyorum ama şu anki yapıda e, şöyle bir düşüş hareketinin oluşması muhtemel gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir düşüş hayal etsek şimdi herkes şurada genelde e, bu bölgelerde bir dökme hareketi gelir. Yani şöyle bir hareket beklesek şimdi önümüzdeki günlerde ne olur? Onu da bir minik üzerinden geçmiş olalım. Şimdi şöyle bir hareketimiz geldi. Düşüş. İkinci dalgamız şu bölgeden artık pazartesi gününde aşağı doğru bir açılış akabinde küçük yatırımcının korku seviyesinin yükselmesiyle birlikte kol kesmeler vesaire gelebilecek durum akabinde bir tepki yükselişi gelmesi muhtemel. Yani bu nereden? dört bin beş yüz kırk sekiz, dört bin beş yüz kırk sekiz seviyelerinden ne tarafa doğru? Son e, buradaki dibe doğru, yani yaklaşık dört bin yedi yüz seksen dört seviyesi olarak biz bunu telaffuz edelim burada. Buraya, buradan oraya çıkması durumunda ne kadarlık bir yükseliş var? yüzde beşlik bir marj var arkadaşlar yaklaşık. Şimdi burada yüzde beş sert bir yükseliş olması durumunda ki genelde dökmelerde sert hareket olur. Eğer dökme olursa burası. Ee, şimdi tam böyle korku moduna girmiş olan, satma modunda olan kişilerin tam tersi hareketi yapıp piyasa yapıcı e, ya maliyet düşürmesini sağlar veya kol kestiyse tekrardan piyasaya giriş yapmasını sağlar. Birçok teknik analizci ben demiştim dönecekti buradan <laughs> şeklinde yorumlar da görürsünüz. Bu formasyon aktif olursa. Şimdi tekrar buradan yapımıza devam edelim. Buraya geldik. Buradan bir dökme hareketi ve piyasa burasının altını kırdı. Yani dört bin beş yüz kırk sekiz seviyesinin de altını kırdı ve devam ediyor. Şimdi burada çeşitli A B C düzeltmesi olabilir ama eğer itki dalgası olursa ilk varacağımız bölgenin üç bin sekiz yüz bölgesi, akabinde bir tepki ve muhtemelen şu sarı bant bölgesi, buradaki sarı bant bölgesi ilk flat dalgası olasılığında belirttiğimiz olasılık bölgesi muhtemel gözükmekte. Ee, Bunun olup olamayacağını önümüzdeki günlerde hep birlikte tecrübe ederiz. Belki grafik üzerinden devam ederim veya yeni bir video yapıp tekrardan paylaşırız. Onun haricinde başka nelere bakabiliriz? Çok fazla buradaki detaya girdim esasında. on beş dakikalık bir video oldu. Hiç bu kadar fazla düşünmüyordum. Bollinger Band yardımıyla buradan biraz bakış yapıp basitçe düşünmeye çalışalım. Şimdi şöyle baktığımızda Bollinger Band ile baktığımızda Bollinger Band arkadaşlar trendi takip etmenizi, trendin ve fiyatın gidebileceği aralığı size gösterir. Çok faydalı bir araçtır. Ama yardımcı araçtır. Birinci önceliğiniz fiyat hareketleri, sonrasında piyasada kullanılan e, indikatörlerden destek alabilirsiniz ama benim tavsiyem birinci önceliğiniz indikatör olmaması durumunda. İndikatörlerden de faydalanmayı uygun görüyorum. Şimdi şuradaki hareketler orta bant malumunuzdur. yirmi periyotluk ortalamayı gösterir. Haftalık modda olduğumuz için yirmi haftalık ortalama orta bant, standart sapma iki alt ve üst bantımızı oluşturan matematik değerler. Şimdi dikkat edersiniz ki şuradaki iki bin yirmi bir Ekim döneminden itibaren oluşmuş olan bir trend hareketi mevcut. Buradaki hareketin başlaması sonrasında hep orta bantın üzerinde çıkan, devam eden bir yapı var. Burada oluşan bir e, yükseliş sonrasında yirmi haftalık ortalamaya geliş, sekme ve akabinde altına gelen bir durum var. Altına geldikten sonra tekrardan yirmi haftalık ortalamayı bir test ediyoruz. Ve sonrasında da yutan mumlarla aşağı doğru sert bir şekilde inmeye devam ediyoruz. Şimdi önümüzdeki günler çok kritik olacak. Biraz önce bahsettiğim olasılığı takip edeceğiz. Yoksa burada bir e, düzeltme dalgalarıyla oluşan belki de bir solomuz oluşacak bir yapı içerisindeyiz. Bunu zaman gösterecek ama trendin gücünün zayıfladığı ve yönün şu an için negatif olduğunu e, göz ardı etmememiz lazım. Yeni alımlar için trendin döndüğünden emin olmak her zaman için faydalıdır. E, bu videoda bazı detaylara çok fazla girmeden birkaç husus sizle paylaşmak istedim. on sekiz dakikalık bir paylaşım oldu. Benim için de ilk paylaşımda. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.